Bu var. Bu da var. Başka da yok galiba. Değil mi? Tamam. Bunları izleyelim. Sonra... Merhabalar. Tolin. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Ne yaptınız ya ben yokken?
Teşekkür ederim Ebru, hoş geldin.
Anlatın amına koyayım ya. Bayağı muhabbetler dönmüş. Şeyler olmuş. Ülkeyi kurtarmışsınız ben yokken Reddit'te. Vatanı savunmuşsunuz. Biz de silahla cephede savunuyorduk amına koyayım. Ya hiç ondan bahsetmediniz.
Teşekkür ederim Cihat, hoş geldin. Alperen hoş geldin.
Bana şişko dediğiniz için ben zayıflamak için yemek yemedim.
Neyim için?
Ya ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Ne yapayım? Çok umurumda, ne yapayım? Yemeseydin, he?
Olur yani.
Bu ne lan, ördek mi?
Ha, bu ne bunu?
Bu ne?
Bu hayır, Among Us götü.
Aa evet.
Nerede görsem tanırım bunu. Among Us'ın kalçasını çizmiş.
Among Us'ın kalçası mı var? Burası mı? Poposu mu bu?
Aa evet.
Aynen, az önce yaptırmış.
Nerede görsem tanırım bunu. Among Us'ın kalçasını çizmiş.
Ah, neler yaşadım.
Among Us'ın oyuncağı var mı böyle?
Evet çok tatlı minyatürleri var.
Halde.
Götlü ama, götlü oyuncağı.
Ne yapacaksın Gökhan? Buna mı şey yapacaksın yani?
Yok, aklıma Fil Necati geldi de acaba dedim bundan da yaptılar mı?
Çevirirsin belini.
Pasif arıyorsa sikecek adam arıyor. Yani onu sikeceğim, anladın mı? Onu sikeceğim. Aktifse İbo aktif pasif, ikisi beraber İbo.
İbo deyince ne oluyor? Oo,
Alıcı verici.
Lubunya, alıcı verici. Erkeksi kadının bayansı annesi.
Ne anlatıyoruz amına koyayım?
Erkeksi kadının bayansı annesi mi?
Hocam biz neler anlatıyoruz? Ramazan Ramazan neler anlatıyoruz hocam?
Abi selam, seni çok seviyorum. İnan ki abi yayıncı olmayı çok istiyorum. Ailem bana çok baskı yapıyor ve herhangi bir imkanları yok. Kartımda kalan son parayı atıyorum. İşte atma, biriktir kardeşim. Bana niye atıyorsun amına koyayım paranı madem bu kadar zor durumdasın.
Ya adam mood ya, yemin ederim ya. Bak. <laughs> Kral ya.
Bunu görüp bana bir el uzatırsın be abi.
Ananı sikeyim. İyi vuruyor ha. Ya bak vurmayayım vurmayayım diyorum.
Vurmayayım vurmayayım diyorum, vurmuyorum.
Siktir.
Ay, bezdirdiniz lan adamı.
Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Abi yeni takipçinim, zort yapar mısın? TikTok'tan geldim. Kardeşim ekrana çift tıklar mısın? Siktir git lan buradan.
Sadece Twitch izleyicisi. Sadece. Sadece.
Bana niye sıktın? Amını siktiğim.
Ya bağırmayın orospu çocukları, bağırmayın ya.
Ha?
Ananı sikeyim! Ya bağırmayın orospu çocukları, bağırmayın ya.
Abi şimdi basan da.
Anne, anne kolum. Adam sıkmadı ya. Adam niye?
Adam sıkmadı ya.
Oo, biri mis gibi osurmuş kanka. Oh. Ananı sikeyim ya, ne oluyor oğlum?
Tanıdık geldi mi? He? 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 Dur lan, kesici yeri gelmedi. Yalan söyleme sikerim. Ha? Bak acıtmıyor, görüyor musun? Acıtıyor da kesmez böyle. Yanlamasına vuruyorum. Tokatlıyorum seni şu an. Seni şu an kucağımla... Ah battı, pardon pardon.
Of, dakika bir baskı başlıyor. Çok sinirleniyorum ya. Sikeceğim Batman'inizi, bulacağım amına koyayım. Sökeceğim maskesini, ağzına vuracağım ya. Spider-Man kostümüyle sikeceğim herifi ya. Ne Batman'miş oğlum?
Herkes ananı yiyeyim der misin? Senin ananı katır kutur yiyeyim.
Ananı yiyeyim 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 yiyeyim. Kanka o ananı parçalayayım yiyeyim yiyeyim yiyeyim.
Ya bu neden böyle şeyler yapıyorsunuz ya kanka?
Ya bu ne? Geçen gösterdiğim Mustafa fotoğrafı gibi. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir kafa bu? <laughs> Bu ne oluyor tam olarak?
Ya. Bunu niye yapıyorsunuz oğlum?
Ebonmos.
Ne kadar saçma editler bunlar. Siz salak mısınız? Niye böyle editler yapıyorsunuz ya? Evon Mas'a da buradan selam Olsun bu arada, izleyicisiyimdir ha.
iyi. Benim yanaklar. Ben... Ya sen salak mısın? Bu mu senin yanaklar? Ayıp, ayıp, ayıp. Ama bir şey diyeceğim. Gayet de güzel çıkmışım yani. Ne var? Biraz ne? Hayvan. Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Subliminal bir mesaj gördüm orada. Ya sen salak mısın? Bu mu senin yanaklar? Ayıp, ayıp, ayıp. Ama bir şey diyeceğim. Gayet de güzel çık. Bu ne oğlum? Fight Club mı izliyoruz ya? Çıkmışım ya. Bana hipopotam demiş. <laughs> Yani ne var? Biraz hayvani olmuş olabilir ama yani ne var? Ne?
<coughs> Gel lan buraya. <coughs> Ananı avradını.
Hayır. Ah be abi.
İyi akşamlar delikanlı.
Gülerken Teo yedim.
Ay.
İnsanlar nasıl çoğalıyorlar?
Sikişerek.
Üreyerek. Ancak
Bu kadar içten demezsin bunu ya.
Sol tarafı
Allah'ım yarabbim.
Ana! Oha, siz onu nasıl gördünüz? Siz onu nasıl gördünüz?
Allah Allah.
Seni anlıyorum Tarik. Yakışıklı olmak çok zor değil mi?
Oğlum Ezgi'nin keyfi çok yerinde, böyle götünde havai fişek patlıyormuş gibi mutlu ya böyle. Aa, gerçek bir yetenek gösterisine ne dersin? Gerçek
Götünde havai fişek patlıyormuş gibi mutlu. Götünüzde havai fişek patlasa ne yapardınız arkadaşlar? <laughs> Allah'ım ya.
Overrate asla yolundan geri dönmez. Al bunu tut. Ardından ananın amına sok. İki tane flash mı? Ben sizin yerinizde olsaydım hiçbirini atmazdım. Hey Caitlyn, elindeki kılıcı götüne mi sokacaksın? Ha pardon.
Deneyeyim mi? Şu an böyle. Ana.
Adamlığın yarısı kaçmış.
Bu klipteki sesler kulağımıza...
Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Arası ücreti mukabilinde birkaç sigara Rica edecektim.
kısayım. Zor. Çok özür dilerim valla, tahmin edemedim bu kadar olacağını ya. Bağırma ne olur. Ne olur.
Ben seni görmüyorum orospu çocuğu. Ben seni görmüyorum. Amına kodumun çalı piçi.
<laughs> Çalı ben ne yaptım amına koyayım. Ne?
Bok Sebil kadarım. Bak Sebil burada bitiyor. Bak benden bu kadarım daha var.
Abi senin yanağından bir tutam ver, adamı bile yerim yok etmez, az kalır damarlarım tıkanmaya başladı, o yanağını gördükçe daha fazla acıkıyorum. Siktir git lan. İnsan mı yiyorsun amına?
Ne diyor bu? Ya bir şey diyeceğim. Bu adam nelerle uğraşıyor ya. Tuğkan abim, Allah sana sabır versin. Bu ne oğlum? Bir daha dinleyebilir miyiz?
Senin yanağından bir tutam ver, adamı bile yerim yok etmez, az kalır damarlarım tıkanmaya başladı, o yanağını gördükçe daha fazla acıkıyorum. Siktir git lan. İnsan mı yiyorsun amına koyayım? Nasıl bir sevgi mesajı bu? Adama bak, yanağımı yiyecek. Allah Allah yarabbim.
Asıl soru hangi yana?
Korkmaya başladım oğlum ben artık. Yaşlı başlı adam oğlum ben.
Yüzüğü çıkar amına koyarım.
Artık ya. Lütfen şu adamı rahat bırakın.
Nereden geldi? Küçük gibi alttan böyle. Şu tarz kanka. Merhabalar efendim. Merhaba.
Gittim kantine amına koyayım. Kantinden işte şey alacağım, çikolata. Adam gördü beni, baktı böyle. Gülmeye başladı. Bir sikimle doğru gitsin demeye başladı amına koyayım. Kantinin içinde böyle yerlere vuruyor. Yani Böyle saçma sapan olaylar yaşadım.
Gel.
Vallahi diyorum sana bak. Bir anda kahkaha falan tuttu yani böyle.
Girebiliyor mu bunun içine?
Amına kodum. Oğlum adam ne korkutulur lan bununla. Dur ben şunu geri çağırayım.
Gel buraya. Gel öpücük ver. Çabuk. Çabuk.
Ödüm patladı. Senin ananı sikeyim ben. Orucum bozuldu lan biraz.
Ay. Beyaz düş.
Tabii efendim.
Ay sarısı.
Ya beyazı çöpe mi atıyor? Aynen Omencim. Omencim. Ay canım benim. Hiç gelme ya. Olur mu öyle şey ya? Sen rahat rahat base'te takılın. Kuzu. Kuzu ya. Kuzu ya. Omencim. Ay. Bir de shift basıyordu. Bırak shift'i bakayım. Ay. Ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Siz de böyle hissedin. Anasını satayım. Bombanın patlamasına 6,5 saniye falan kalmış. Adam arkalamaya çalışıyor. Yavaş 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 shift basıyor.
Gelme ya, olur mu
İki kişi kalmış bak. İki kişi. Maçı da vereceğiz 12'ye 7. Sizin mental sağlığınız nasıl olurdu böyle bir durumda? Devam edelim. Lütfen.
Adam öldü amına koyayım.
Harbiden ya. Siz de böyle misiniz mi? Neye dedim ki onu?
Ben yayını kapatıyorum.
Abi ben kapatıyorum.
Herkes kendine çok iyi.
Sakın söyleme, sakın söyleme bana bunları. Hayır bebeğin değilim, hayır bebeğin değilim.
Alejandro.
Al bacı.
Alejandro.
Öpme beni, dokunma bana. Sigara içme, şey hahla. Adımı söyleme, adımı söyleme.
Alejandro.
Roberto. P Queen Dro, P Queen Dro.